Hoş geldiniz Elif Hanım.
Evet, bugün Hadımköy'deyiz. Renkli Düşler Atölyesi. Burada el emeği, göz nuru ürünler var. Esra Hanım, işletme sahibisiniz. Açılışını gerçekleştirdiniz. Nedir, ne bulacağız burada? Nereden çıktı böyle bir işletme fikri? Bize bir kısaca anlatabilir misiniz?
Şimdi hobi olarak başladım 6 sene önce boya işine, boyama işine. Ondan sonra dedik hani açılalım, işte bayanlara hitap edelim özellikle. Bayanlara bu işi öğretelim diyerek yola çıktık. Ondan sonra bu gelişti de gelişti. Ucu açık çünkü çok açık. Ondan sonra sadece bayanlara olması özellikle çok cazip geldi. Burada kurslar verilecek, seminerler verilecek. Bu tarz aktiviteler sadece bayanlara özel olacak. İstiyoruz ki bayanlarımız eğlenceli vakit geçirsin, kaliteli zaman geçirsin.
Bunlar tamamen sizin el emeğiniz, göz nurunuz olan ürünler değil mi?
Bunları hazır alıyoruz normalde. Bunların boyaması el emeği oluyor. Ahşaplara renk veriyoruz, desen model veriyoruz. Polyesterleri döküyoruz. Onun dışında boyaması kişiye özel yapılabiliyor. En güzel özelliği de o aslında. Hani boyama taraftarı da değilim. Bayan gelsin istiyorum. İşte ben odama uygun boyatmak istiyorum. Siyah, mavi, pembe neyse. Kişiye özel. Her biri kişiye özel. Sizde olan başkasında yok gibi. Onun özelliği, buranın açıkça özelliği o yani.
Yani sadece burası bir satış merkezi değil.
Değil. Hem satış hem öğrenme. Kurslarımızda bayanlarımıza katkıda bulunmak adına. Ayrıca buralarda seminer de vereceğiz. Yani bu boyama işlerinin, hobinin dışında uzmanlarımızla görüştük. Seminerlerimiz olacak. Evlilik danışmanımız mesela her hafta ya da 15 günde bir gibi periyotlarda buraya bayanlarımızı bilgilendirmeye gelecekler. Cilt uzmanımız, diyetisyenimiz, hepsiyle konuştuk. Günlerimizi kararlaştırdıktan sonra bayanlarımızı toplayacağız. Hem hoş sohbet, hem bayanlara özel olsun istedik, rahat olsunlar istedik. Ben bunlarla başladım aslında işe. Reçel kavanozu boşaldığı zaman atmıyoruz. İşte boyayarak, çeşitli desenler yapıştırarak bunları geri dönüştürüyoruz. Özellikle geri dönüşüm çok seviyorum. Bunları biriktirmeyi çok seviyorum. Hani bayan gelip kavanozunu alır, reçel kavanozu 3 tane birikmiştir atıyorum. Üçünü biriktirip bir takım yapabilir. Mutfağına uygun, siyahtır, beyazdır vesaire. Mutfağına uygun şekilde dönüştürebilir bu tarz kavanozları.
Rastgele çalışma da yok. Onlara da nasıl yapacaklarına dair eğitimler de veriyorsunuz.
Aynen, hani bazı teknikler uygulanıyor kavanozun üzerinde. Onu nasıl yapacağını burada beraber göstereceğim. Birlikte hem keyifli zaman geçireceğiz hem öğrenecekler. Yani insanlara bir şey katmış olmanın sevinci var aslında şu an bende. Evde oturmasınlar.
Boş zaman geçirmesinler. Yani ne kadar kendilerine bir şey katarlarsa kendilerine kar. Kendini geliştirmeli kadın. İlerlemeli bence. Kadın yapamaz. Kadın sadece çocuk bakmamalı. Kadın sadece temizlik yapmamalı. Yani evet, ticarete atılmalı. Ayaklarının üzerinde durmalı. Her kadının bence maddi özgürlüğü olmalı. Birine bağımlı yaşamamalı. Yani kimse ona bakmak zorunda değil. Kendine yetebilmeli. Öyle düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını istiyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şu an bulunduğumuz yer Hadımköy Hastane Mahallesi, Nusret Arman Sokak'ta bulunuyoruz. Bugün burada kadının elinin değdiği ve kendi emekleriyle hani şöyle bir tabir vardır. El emeği, göz nuru deyip yapılıp, işlenip ondan sonra satışa sunulduğu bir dükkanda bulunuyoruz. Bu dükkanın en büyük özelliği Hastane Mahallesi'nde belki kadın bir işletme yeri olarak böyle tarzda bir yerlerden ilk bir yer olması bizim için de sevindirici bir durumdur. Biz inanıyoruz ki kadının elinin değdiği çoğu şeyin daha da güzelleşeceğine inancındayız. O yüzden böyle şeylerin Hadımköy'de ve Hastane Mahallesi'nde olması bize hem onurlandırıyor hem gururlandırıyor. Hem de böyle bir güzel mekanlara bizler üstümüze düşen görev ne varsa el birliğiyle yardım etmek çabasındayız. O yüzden tekrardan hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum.